HobiKod Eğitim kanalından herkese yeniden merhaba. En sonki videolarımızda bu sayfanın tasarımını tamamlamıştık. Şimdi bu sayfayı daha da fonksiyonel hale getirebilmemiz için, yani backend ile bağlayabilmemiz için Register sayfasına ihtiyacımız var. Bunun için de bu videomuzda Register sayfasının tasarımını tamamlayacağız. Daha sonra bir sonraki videomuzda da backend ile Flutter bağlantısını nasıl kurabiliriz? Bu yapıları birbiriyle nasıl entegre edebiliriz? Sizlere bundan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Register sayfası, yani kullanıcıyı kaydedeceğimiz basit bir sayfa yapacağız. Burada da şunu istiyoruz. Register Now'a tıkladığımızda bizi otomatik olarak Register sayfasına atsın istiyoruz. Bunun için şöyle bir yol izleyeceğiz. Öncelikle şu aşağıda verdiğimiz boşluğu birazcık artırıyorum ben. Daha sonra burada Register Now kısmını bizim tıklanabilir bir hale getirmemiz lazım. Bunun için de bazı fonksiyonlarımız var. Bunlardan bir tanesi de Gesture Detector ya da Text buton da kullanabiliriz. Bu sizin hangisini kullanmak istediğinize bağlı olarak değişir. Şimdi biz mesela onTap metodunu bir test edelim. Yani tıkladığımızda click testi şu konsolda bir görelim. Bunu hemen kaydettim ve gördüğünüz gibi ben buraya tıkladığımda aşağıda tıklama output'umu görüyorsun. Şimdi burada tabii ki biz böyle bir şey kullanmayacağız. Ne kullanmamız gerekiyor bizim? Register sayfasına yönlendirme kısmı kullanmamız gerekiyor. Şimdi Register sayfasını nasıl yapacağız onu göstereyim. Screen kısmına gelip yeni bir Dart dosyası oluşturuyoruz ve burada Register Screen ismini veriyorum. Gördüğünüz gibi burada boş bir sayfamız oluştu. Şimdi aslında buradaki sayfanın o kadar benzeri olacak ki sadece şuradaki alanlar değişecek, fonksiyonelliği değişecek ve buradaki buton artık register olacak. Şimdi basit olsun diye bu şekilde yapıyorum. Şimdi burada bazı yerleri değiştireceğiz. Login screen'den register screen'e isimleri değiştirdik. Şimdi artık bu sayfamız hazır. Sadece buradan buraya yönlendirme yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Onu size göstereyim. Bunu şu şekilde yapacağız. Bunun birkaç farklı yolu var. Fakat burada kullanacağımız biraz daha basit olacak. Navigator isminde kütüphaneyi kullanıyoruz ve istersek push replacement'ı kullanabiliriz. Burada gördüğünüz gibi iki tane parametresi var. Bir tanesi içerik, yani context, buradaki login'in bize sağladığı içerik. Daha sonra da bizim bir route'a ihtiyacımız var. Bunu da material page Root isminde kullanacağımız bir e, kütüphane ile yapacağız. Şurada bir kelime hatam olmuş. Onu hemen düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi aslında bunu kullanıyoruz. Builder kullanmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Context diyoruz ve bunun döndüreceği fonksiyonu buraya yazıyoruz. Bizim ekranımız neydi? Register Screen'de. Artık buraya bunu yazıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi şurada kütüphanesi tanımlanmış oldu. Ben Enter'a bastığımda otomatik geldi. Şimdi tekrardan bir başlatıyorum. Register Now'a tıkladığımda geçişi görüyorsunuz. Ama şu an hiçbir farklı bir şey yapmadığımız için bizi direkt login sayfasına atadı. Şimdi gelin burada bazı şeyleri değiştirelim. Buradaki input alanından bir tane daha ekleyelim buraya. Bu da repeat password olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sıkıntı var. Bunun sebebi de buradaki konteynerin şuradaki konteynerin yüksekliğini biraz artırdığımız zaman bu problem de ortadan kalkmış oluyor. Zaten gördüğünüz gibi burada aynı fonksiyonelliği de veriyoruz. Bu yüksekliği de vermiş olduk. Şimdi buradaki yazıya artık ihtiyacımız yok. Bunu kaldırabiliriz. Burası artık login değil de bizim için register olacak. Bununla düzeltelim. Daha sonra or continue with kısmı kalsın. Şuradaki not a member kısmını değiştireceğiz. Buraya gidelim. Already have an account diyelim. Ve artık register now değil. Bizim için bu login olacak. Şimdi buradaki login'e tıkladığımızda bizi de artık login sayfasına atması gerekiyor. Şimdi burada bazı ufak düzeltmeler yapacağım. Çünkü buradaki position'ları hizaladıktan sonra buraya oluşturmamız daha doğru bizim açımızdan. O yüzden ufak bir değişiklik yapacağım her ikisi için de. Sadece şuradaki position'ı alıp şu diğer position'ın altına ekleyeceğim. Aslında değişen bir şey olmuyor. Çünkü bir tanesini biz top'a, diğerini de bottom'a sabitlemiştik. Şimdi kaydettim. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Sadece ilk önce yapıyı kurarken position elementlerini üste koymuş oldum. Daha sonra login kısmına tıkladığımızda artık buradaki yüksekliği düşürebiliriz birazcık. Şimdi burada login'e tıkladığımızda click test görünüyor. Ama buraya bu değil de login'deki benzeri olan şunu kullanacağız. Bunu buradan alalım ve buraya yapıştıralım. Fakat burada bu kez login screen olacak. Gördüğünüz gibi buraya tıkladığımızda login'e gidiyoruz. Şimdi burası için yaptık. Şimdi login için de aynı şeyi yapalım.
Diğer sayfada bunu seksen vermiştik. Burada da seksen verelim. Evet, burada da herhangi bir değişiklik olmayacak. Tekrardan başlatayım. Register ve login sayfalarına artık erişebiliyoruz. Bundan sonraki adımımızda bu içerikleri doldurup artık register ve login işlemlerini gerçekleştireceğiz. Size kısaca neler yapacağımızı anlatayım. Database ve backend arasındaki bağlantıyı sağlayacağımız A P I'larımızı yazacağız. Hangi database'i seçeceğiz, hangi backend yapısını kullanacağız, bunların hepsini sonraki videolarda detaylıca anlatacağız. A P I'larımızı yazdıktan sonra Flutter'da modellerimizi oluşturup bu modellerle buradaki buton etkileşimlerini sağlayan, buradaki endpointlerimize karşılık veren yapıları yazacağız. Bunun için Flutter kısmına kısa bir ara veriyoruz. Hemen backend ve database ile devam ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.